Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi karakteri ölürsem o karakteri alacağım. Ama eğer öldüğüm karakter bende yoksa o karakteri boş geçeceğim. Kaldığım karakterle devam edeceğim.
Mess with my crew.
Crow'la gidiyorum.
Let's settle this beef.
Bu arada Edgar'ı ölürsem çok kötü olur. Ben Edgar'ı bayağı bir kastığım için çok oyuncular geliyor. Kötü oyuncular gelince de bayağı bir eksiyor. Neyse, bu videoda önemli. Şurada gaz var. Gaz var pardon.
Hey, watch out!
Gel gaz, öldüreceğim seni. Allah'ım bunu.
Hey, watch out!
Aha ölü. 8 bit var orada. Al kaç.
Talk is cheap.
Bir daha yapayım. Allah Allah, nereye gitti? Tamam. Öl, öldü, öldü, öldü. Vallahi öldü. Brock, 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 Brock. Kaç.
Let's settle this beef. Hey, watch out! Hey, watch out!
Oo, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç. Buzz var şurada. Birbirlerini yesinler onlar. Ben şuna Gel bakayım.
You looking at me?
Üç kişi var. Kaç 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 kaç. Canım bir. Burada bekleyelim biraz. Gel bakayım. Of. Öldür. Öldür. Hadi öl. Öl Griff. Griff öl. Öldü vallahi billahi öldü. Brock bakalım. Gel lan Brock. Ama havada kaldım. Neyse, bir önemi yok diyorum. Ve devam ediyorum.
Talk is cheap.
Yenersen bu arada tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oyna. Televizyonda da Iron Man var bu arada arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Hadi öl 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 öl. Ha, tamam. Gel. Bir daha tamam. Ha, Brock. Allah, Brock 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 Brock. Gel.
Şu üstten saldırsam ne olur acaba? Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Allah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, Brock'a geçmek istemiyorum. Ya Rosa olacağım ya. Neyse. Ben Rosa'yla birkaç maç kalabilirim. Çünkü Rosa düşük. Düşük gelince de yani kötü, yani oynayamayan kişiler geliyor da. O Draco falan var. Draco'ya
Time to take care of the weeds.
dönüşemem ben de olmadığı için. Da ben Draco açıyorum ya. Ya. Tık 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 tık.
Don't bother.
Allah. Bilerek ölmemem lazım. Bilerek ölmem yasak bu arada arkadaşlar. Melody. Selam Melody. Öldü. Al şunları, çık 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 çık. Öleceğim. Tamam. Sonra 4 kişi kalmış. 3 kişi oldu. Şimdi bir kişi daha ölüp teke tek kalmamız gerekiyor. Aha. İkisini birden aldım.
Darling.
Çok iyi oldu.
I rose to the occasion.
Şöyle devam edelim. Jackie falan var. Jackie daha doğrusu. Dog var. Dog hariç neredeyse bütün karakterleri dönüşebiliyorum diyeceğim de bende Penny yok, Carl yok. Hayır hayır hayır, Carl'ı ölmemem lazım. Aha. Tamam, Dynamite ölsem de sıkıntı olur. Ulti attı. Bak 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 bak. O Spike. Aman ne Spike ya. Spike. Kaç. Spike.
Girl. Hello, hello, hello.
Gel Spike, gel Spike. Ah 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 ah. Ah. Tamam. Hesaplaşmaya kaldım. Oo, Penny kardeş. Selamun aleyküm.
Ben Rosa'yla daha ne kadar devam edeceğim ya. Neyse, görevim de varmış. Böyle kupaları kasa kasa giderim ben. Ha, bu arada arkadaşlar, 3 kere aynı karaktere ölürsem o karakter çok güçlü demektir.
Hello, hello, hello.
Bakayım. Tamam.
Hello, hello, hello.
Gel Carl. Gel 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 gel. Uzak vuruyor, uzak vuruyor. Allah Allah Allah. Öleceğim öleceğim öleceğim. Takip edeceğim, öldürmek istiyorum. Lily var, Lily var. Çok kötü oldu bu. Gel lan Lily.
Geology rocks!
Burada ölmezsem çok iyi olacak Carl'la.
Time to blossom. Ready for composting.
Yes.
Hello, hello, hello.
Allah.
You're having a laugh.
Rico Rico kaç. Ultisi de doldu. Allah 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 Allah. Bak.
Tempest Morale.
Gel lan şimdi saldır.
Flaming heck.
Hesaplaşmaya kaldım. Gel bakayım, neredesin? Kaçma, gel gel. Neredesin acaba? Neredesin? Allah Allah, adam yok. Ha, gel lan. Burada en iyi Rosa benim, tamam mı? Allah, o da ulti bastı. Öldürdüm. En iyi Rosa benim. Bir tur daha oynayacağım. Bu arada arkadaşlar, yeni karakterleri beğenenler abone olsun. Beğenmeyenler like atsın. Al bakalım, al bakalım. Eyvah, şurada şey var, Piper. Gel bakayım Piper. Seni alırlar böyle. Aha beni. Allah Bibi. Allah, ikisi de yok bende. Tamam. Bibi gitti, içim rahatladı. Beni kolay.
You grow, girl.
Hatta arkadaşlar şöyle bir şey olsun. Ben olmayan karakterleri öldürsem gözüm kapalı bir tane karakter seçeyim.
Leave me alone.
Mesela Chuck'ı öldürsem diyecektim. Ölmem, ölmem. Gel Chuck, ölmem. Ölmem sana Chuck. Allah! Aa, canım bir, canım bir. Brock'a dönüşüyoruz. Arkadaşlar bilerek ölmedim. Brock gel bakalım. Star hediyesi. Bir şey gelmeyecek. Oo, bayağı bir kupa geldi. Brock neredesin? Brock, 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 Brock. Brock. Ha, buradasın. Gel Brock. Bayağı bir kupa kasmışım bu arada. Şimdi böyle karakterler geliyor.
Boombox crew. Let's do this.
Let's do this. Gel bakalım. Gel bakayım Mr. P. Neyse lan Mr.
Don't do that.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Hayır hayır, git git. Oh.
Ooh, you got destroyed.
Dur anne, video çekiyorum. Öleceğim. Allah Allah Allah. Kim lan bu? Mr. P. Şöyle. Bir dakika, şuradan bir şey gelmiş. Ne bir şey gelmedi. Şunu şuraya alalım. Kapattım gözümü. Böyle karıştırıyorum şu anda. Seçtim mi? Ben çok alta gitmişim. Bir dakika. Tamam, Dynamike oynayacağım. İyidir, güzeldir. Severim. Abo. Gel lan Max. Max'i alırsak iş kolay ya da. Max destek olduğu için biraz zor. Ah, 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 ah. Öldüm. Bilet yiyelim. Max bende var. Max gel bakalım.
Oha. Oha, Iron Man'in robotu oluştu şu anda.
Turbo time.
Neyse, oyun başladı.
Turbo time.
Tamam, Dynamite.
Who did that?
Oh, oh. Lili. Ha, ha, git git.
Try to keep up.
Ha. Duvar arkası. Alacağım. Aldım. Oh be, ölmedim, içinde atladı.
This is just a warm-up, right? Turbo time.
Oh beleşlik baldan tatlıdır.
Ouch!
Ha, hesaplaşma. Ben 5 tur daha atıp bitireceğim artık çünkü fazla oluyor artık.
Why is everyone so slow?
Allah gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Hayır, Brock öldüm. Yapma ya, Brock öldük. Kazansaydım keşke. Hiçbir şey gelmedi. Ha, kredi geldi en azından. Neredesin? Ne alacaktım lan Brock?
Let's go.
Brock var mı? Brock. Ha, var var. Buradaki en iyi Brock benim ulan.
Go time. For real?
Neredesin lan Brock? Öldüreceğim seni. Brock pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Ha, Filistin lan. Jesse. Al bakalım. Kaçıyor ya aga. Gel bakayım. Gel bakayım. Ah, Jesse öldüm. Jesse.
It's time to
Neredesin lan?
Constructed. Build and brawl.
Bakalım.
Allah, videoyu kapatıyordum yanlışlıkla. Kapatmadım Allah'tan. Oha, bu çok iyiymiş. Tamam, kostümlere girmeyelim artık. Devam edelim. Hadi kim var? Tamam. Tamam.
We can do this.
Look and do this. Allah. Bibi, Bibi, Bibi. Gel alayım senin aklını.
Knock it to ya.
Bibi güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu, hangisini saymalı bilmem ama yakalarsam affetmem.
Oh, no you didn't.
Ha, ha, ha. Hadi. Hadi Taret. Ya. Bekle, öldüreceğim seni Lou.
Say hello to my little friend.
Öl. Oh be.
Leading score.
Allah, ben şurada duracağım. Oraya hiç dalaşmayacağım. Taret'imin yanında duracağım. Gel bakayım Search. Gel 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 gel. Bunu bir alalım. Allah. Canım bir. Gel bakayım. Şuraya koy. At at. Öl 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 öl. Yes, öldüm. Sakla şunu. Allah, bul bul bul. Bul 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 bul.
You didn't.
Yes. Tam Jesse. Jesse ile 3 turda kazanırsam bitiyor video arkadaşlar. Abo. Bayağı bir kişi var. Gel bakalım. Ana! Lan Jesse'nin böyle bir özelliği var mıydı? Bakın. Herhalde yeni güncellemeden şey ya. Bak bak. Şöyle yapıyorsun. Bak oğlum. Yükte mi geçerli sadece o? Neyse. Şurada yük var. Biri aldı. Leon. Gel gel. Gel Leon. Gel. Vurma vurma. Kaç.
Ölüyordum. Gel bakayım. Leon. Şimdi gözüm kapalı şey yapacağım. Ma Jessie şey geldi. Balık çılgını alalım. Bakın ne yükseltebiliyorum. Griff'i falan yükseltebiliyorum. Ama yok ya. Böyle kalsın. Hatta birini yükseltsem mi? Frank. Neyse, şimdilik böyle kalsın. Ben neye ölmüştüm? Neye öldüğümü unuttum. Ha, Leon. Ya yine mi Dynamike ya? Bir daha yapacağım.
The box goes boom!
Brock.
It's time to level up.
Brock'la kazanırsam kapatacağım videoyu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kim var? İşimiz zor mu? Hem de acayip zor. Hemen direkt pusacağım.
It's go time.
Bunlar yesin birbirlerini.
Let's do this.
Allah! Piper varmış. Gel bakayım. Bunu alayım ben. Yavaşça çıkacağım buraya. Gel gel Piper. Evet. Tamam, Piper aldık. Şimdi şuraya şey yapalım. Şunu alalım. Şunu şunu. Bir de. Evet, gazdan belli. Buster var orada. Öl bakalım Buster. Ah ah ah. Öleceğim öleceğim. Ah. Allah ya. Az öldü. 8. Hadi hadi. Ölmem ölmem. Ölmem. Allah rızası için çıktım. Yes be. Bekle. Aa. Neredesin? Öl. Ross öl. Öl dedim sana. Hayır hayır canım. Öl.
Oh, you got destroyed.
Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.